Sevgili arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere Milli Eğitim Bakanlığı'nın hazırladığı üç adım A Y T Matematik kitabı polinom ve çarpanlara ayırma kısmı birinci adım sorularını çözeceğim. Birinci sorudan başlayalım. Birinci sorumuza bir Px polinomu verilmiş. X üzeri dört eksi sekiz x küp artı yirmi dört x kare eksi otuz iki x artı bir şeklinde verilmiş. Buna göre P dördüncü dereceden üç artı iki ifadesinin değeri hangisidir diye sorulmuş. Şimdi bu ifadeyi x yerine yazdığımız zaman burada çok karmaşık bir ifade olacağını görebiliyoruz. Burada biraz dikkatli baktığımız zaman aslında dördüncü kuvvet açılımını görebilirsiniz. Dördüncü kuvvet açılımını şöyle yazmış olayım. X eksi y üzeri dört. Eksilisini kullanacağım çünkü burada eksi artı eksi artı denkmiş dikkat ederseniz. X dört ile başlıyoruz. X küp y, sonra x kare y kare, x'i bir azaltıyoruz, y'yi bir arttırıyoruz. X y küp artı y üzeri dört şeklinde yazdık. Katsayıları ya kombinasyondan bulacaksınız ya da binom e, açılımında kullandığımız Pascal üçgenini kullanabilirsiniz. bir, dört, altı, dört, bir şeklinde yazabilirsiniz. Kombinasyondan da dördün sıfırlısı, dördün birlisi, dördün ikilisi, dördün üçlüsü ve dördün dörtü şeklinde yazabilirsiniz. İşaret olarak da eksi, artı, eksi ve artı yine kullanıyoruz. Bakın burada yukarıdaki ifadeye baktığımız zaman x üzeri dört ile başlamış. Bu da x üzeri dört. İkinci terim sekiz x küp. İkinci terim dört x küp y. Burada acaba y iki olabilir mi diye bir düşünelim. Diğer terime bakalım, yirmi dört x kare. Burada da altı x kare y kare var. Yani burada da yine y iki verirsek y kare dört olur. Yine burada da yirmi dört x kare gelir gördüğünüz gibi. E, buradaki terimi de otuz iki x demiş. Yine y iki yazdığımız zaman burası sekiz olur. Burası da yine otuz iki x olmuş olur. Birebir aynı geldi gördüğünüz gibi. Ama en son terim y iki yazdığımız zaman on altı olması gerekirken e, burada bir. Demek ki o zaman x eksi ikinin dördüncü kuvvetinden e, burada sonuç bir olduğu için, yani en son terim bir olduğu için on altıdan on beş çıkarmamız gerekiyor. Yani demek ki x eksi ikinin dördüncü kuvvetinden on beş çıkarılmış. Px bu şekilde tanımlanmış oluyor. Burada verilen sayıyı da yerine yazdığımız zaman arkadaşlar, yani P dördüncü dereceden üç artı iki yerine yazdığımız zaman dördüncü dereceden üç artı iki eksi iki üzeri dört eksi on beş oldu. Burada artı iki eksi iki birbirini götürdü. Dördüncü dereceden üç kaldı. Bunda dördüncü kuvvet olduğu için üç olacak. Eksi on beş. Buradan da cevabımız eksi on iki olarak bulunur.
İkinci sorumuz Px ve Qx birer polinom olmak üzere. Px üç x kare eksi dört x artı yedi, Qx de dört x küp eksi üç x eksi dört şeklinde verilmiş. Bakın burada dikkat ederseniz derece sorusu oldu. Aslında sorunun devamında gözüküyor. Buradan derece Px'i yazmak istersek derece dediğimiz zaman x'in en büyük kuvveti şeklinde düşünebiliriz. Burada x kare olduğu için derece Px iki oluyor. Qx'te de x'in en büyük kuvveti üç olduğu için e, burada da derece Qx üç olmuş oluyor. Bakın topladığımız zaman arkadaşlar iki polinomun toplamında e, dereceye baktığımız zaman büyük olanı almamız lazım. Çünkü x küple x kareye topladığımız zaman yine x küplü bir terim gelecektir. O yüzden derece Px artı Qx üç olacaktır. Çarpmada ise bakın bunu şöyle düşünün. X kare ve x küpü çarptığımız zaman x üzeri beşli bir terim geleceği için burada da derece beş olacaktır. Yani çarpmada üstler toplanır mantığıyla dereceleri topluyoruz. Bundan sonra da A'yı üç bulduk, B'yi beş bulduk. X'ini çarp demiş bize. üç ile de beşi çarptığımız zaman cevabımızı on beş olarak bulmuş oluyoruz. Üçüncü sorumuz bir çarpanlara ayırma sorusu. A sıfırdan farklı bir reel sayı olmak üzere A küp eksi yedi A artı dokuz bölü A eşittir sıfır verilmiş. Buna göre A eksi üç bölü A ifadesinin pozitif değeri kaçtır diye bize soruluyor. Arkadaşlar yukarıdaki ifadeyi A'ya böldüğümüz zaman, yani şu ifadeyi her iki tarafı A'ya böldüğümüz zaman sonuç değişmez. A'ya böldüğümüz zaman şöyle bir ifade geliyor. A kare eksi yedi artı dokuz bölü A kare ifadesi geliyor. Eşittir sıfır. yediyi de diğer tarafa attığımız zaman A kare artı dokuz bölü A kare eşittir yedi denklemini bulmuş oluyoruz. Bakın bize verilen ifadeye de x dediğimiz zaman bunun karesinden A kare eksi A kare artı dokuz bölü A kare gelecektir. O yüzden bu ifadenin karesini alıyorum. Birincinin karesi çarpımların iki katı, şöyle yazalım. İkincinin karesi şeklinde karesini aldık. Bu da x'in karesi demektir. Burada a'lar götürüyor. Yani a kare eksi altı artı dokuz bölü a kare ifadesi geldi. Şu ifadeyi biz yedi olarak bulmuştuk. yedi eksi altıdan bir geldi. X kare bir ise x'in de pozitif değeri istendiği için cevabımız bir olacaktır. Dördüncü sorumuz bir polinom eşitliği sorusu. Px kare artı üç artı px eksi bir üç x kare artı üç x şeklinde verilmiş. Px artı iki polinomunun x artı bir polinomu ile bölümünden kalan bize sorulmuş. Şunu da burada bir hatırlatalım arkadaşlar. Bir polinomun ax artı b yani x artı bir şeklindeki bir ifade bölümünden kalan sorulduğu zaman bu ifade sıfır yapan değeri, yani bu soru için eksi biri x yerine yazıyorsunuz arkadaşlar. Hangi polinom bölüyorsak onun yerine yazıyoruz. Yani bize sorulan soru aslında P bir kaçtır? Baktığımız zaman da burada biz P biri direkt olarak bulamayız. Bizden burada polinom bulmamız istenmiş aslında.
Burada da P iki, Px kare artı üç de denmiş görüyorsunuz ve Px eksi bir denmiş. Burada da ikinci dereceden bir polinom elde edilmiş. Bakın bu içeriye yazdığımız ifade ikinci dereceden olduğu için, dışarıdaki ifade de ikinci dereceden olduğu için demek ki Px polinomu mutlaka birinci dereceden bir polinom olması lazım. Yani ax artı b gibi bir polinom olması gerekir. Çünkü biz burada x yerine x kareli bir şey yazdığımız zaman sonuçta da x kareli bir ifade gelmiş oluyor. X yerine x kare artı üç yazalım. Yani p x kare artı üçü önce buluyorum. X yerine x kare artı üç yazıyorum. Artı b geldi. Yine aynı şekilde p x eksi bir dediği zaman da x gördüğümüz yere bu sefer x eksi bir yazıyorum. Ve bunları her ikisini alt alta toplayalım. Şöyle. Bakın topladığımız zaman x kareli ifade olarak bir tek buradan ax kare gelecek. Artı üç a gelecek. Artı b. Yine alt taraftan da ax gelecek. Eksi a gelecek ve b gelecek. Buradaki ifadeyi toparlayalım arkadaşlar. Ax kare olacak. X kareli terim olarak. X'li terim olarak bir tek ax var. Sabit terim olarak da üç a var. A çıkardık. iki a kaldı. Burada bir b var. bir b daha var. iki b kaldı. Bunun sonucunun üç x kare artı üç x'e eşit olması gerekiyor. Yani ax kare var. üç x kare var. O zaman a burada mutlaka üç olmalı. Yine ax var. üç x var. Burada a'nın zaten üç olduğunu söylemiştik. Aynı şekilde buradan da üç geldi. Sabit terim olarak baktığımız zaman burada herhangi bir sabit terim yok. O yüzden sıfır diye düşünebiliriz. Yani iki a artı b'nin sıfır olması lazım. A'ya üç dediğimiz için b'de mecburen eksi üç oluyor. Yani bizim polinomumuz yani px üç x eksi üç oluyor. E bize sorulan soruda p bir kaçtır? Evet, o zaman üç çarpı bir eksi üçten e, cevabımız e, sıfır olarak bulunacaktır. Beşinci sorumuz px küp artı üç eşittir x üzeri on iki artı üç x üzeri dokuz eksi üç x küp artı iki polinom verilmiş. Yine px polinomunun x artı bire bölümü, bölümünden kalan soruluyor. Az önce söylemiştik. Hangi polinomu bölüyorsak bunu sıfır yapan değeri bu soru için eksi bir. Hangi polinoma bölüyorsak onu da x yerine yazıyoruz. Yani burada aslında bize sorulan soru p eksi bir kaçtır? P eksi bir kaçtır dediği için bu içerideki ifadeyi eksi bire eşitlememiz lazım. Yani x küp artı üçün eksi bir olması lazım. Buradan x küp eşittir eksi dört olduğunu bulduk. Bakın x küp gördüğümüz yere polinomda yani şu ifadede eksi dört yazacağız. Bu ifadede x küpe göre düzenlersek x üzeri on iki yerine x küpün dördüncü kuvveti üç çarpı x küpün küpü yazarız dokuz olması için. Eksi üç x küp Artı iki geldi. Ee, eksi dördün dördüncü kuvveti gelecek buradan. Eksi dört üzeri dört gelecek. üç çarpı eksi dört üzeri üç gelecek. Eksi üç çarpı eksi dört artı iki. Bu iki yüz elli altı geldi. E, dört üzeri üç altmış dört kere üç yüz doksan iki yapar. Artı on iki artı iki. Burada da işlemi yapalım arkadaşlar. iki yüz elli altıdan yüz doksan ikiyi çıkardığımız zaman altmış dört, on iki, iki daha on dört yapar. altmış dört, on dört daha yetmiş sekiz olarak cevabı bulmuş oluruz. Altıncı sorumuz x eksi bir üzeri beş çarpı x kare artı bir üzeri dört eşittir a sıfır artı a bir x artı a iki x kare şeklinde açılmış. Diyor ki bu her x reel sayı değeri için sağlanıyor. Buna göre a bir, a üç, a beş, a on üç ifadesinin değeri kaçtır diyor. a bir, a üç, a beş, a on üç ifadelerine baktığımız zaman arkadaşlar burada dikkat ederseniz tek dereceli x'in tek dereceli kuvvetlerin katsayıları olmuş oluyor. Bunun için de şöyle bir e, kural verebiliriz. P bir ile P eksi biri toplayıp ikiye bölerseniz çift dereceli terimlerin katsayılarını bulursunuz. P bir eksi P eksi bir bölü iki kullanırsanız tek dereceli, yani bizden istenen bu soru istenen e, değeri bulmuş olursunuz. Burada x yerine bir yazdığımız zaman arkadaşlar görüyorsunuz şurası sıfırlanıyor. Yani P bir sıfır oluyor. Eksi eksi bir yazdığımız zaman bakın eksi bir yazıyorum. Burası eksi iki üzeri beş oluyor. Burası da iki üzeri dört oluyor. Yani eksi iki üzeri dokuz oluyor. Önde de eksi var. Şöyle bölü iki diyelim. Buradan da arkadaşlar eksi eksi artı yapacak. iki üzeri dokuz bölü iki üzeri bir, yani iki olacak. iki üzeri sekiz olarak bulmuş olacağız. Yani cevabımız iki yüz elli altı olacaktır. Yedinci sorumuz beş çarpı x artı üç üzeri üç eksi iki çarpı x eksi iki üzeri dört açılımında x kareli terimin katsayısı kaçtır diye sorulmuş. E burada binom açılımı kullanmak en mantıklısı. Baktığımız zaman üçüncü kuvvet açılımını yapacağız. X artı üçün küpünü yazarsak x'in küpü artı üç çarpı x kare çarpı üç artı üç çarpı x çarpı üçün karesi yazacağız. En son olarak da üçün küpü şeklinde açmış olacağız. Eksi iki çarpı dördüncü kuvvet açılımında da x üzeri dört ile başlıyoruz. Eksi dediği için eksi dört çarpı x küp çarpı iki artı altı çarpı x kare çarpı ikinin karesi şeklinde devam edecektir. E, biz x kareli terim dediği için bunun devamını yazmamıza gerek yok ama e, yazmak isterseniz de şöyle, gerçi altıdan sonra eksi yazmamız gerekiyor. Onu da şöyle x çarpı ikinin küpü yazacağız. Başına dört olacak. Son olarak da iki üzeri dört şeklinde açmış olacağız. Bize x kareli terimin katsayısı lazım. O zaman şuradan dokuz x kare geliyor.
beş ile de çarptığımız zaman burada kırk beş x kare gelecektir. E, burada da x kareli terim arkadaşlar yirmi dört x kare var. E, katsayı olarak da eksi iki var. Eksi iki ile çarptığımız zaman eksi kırk sekiz x kare geliyor. Birbirinden çıkardığımız zaman da eksi üç x kare gelecek. Yani x kareli terimin katsayısı eksi üç olarak bulunacaktır. sekizinci sorumuz px bir polinom olmak üzere px küplü bir ifade verilmiş. Buna göre p üç x artı iki polinomunun katsayılar toplamı soruluyor bize. Arkadaşlar katsayılar toplamı sorulduğu zaman x yerine bir yazacaksınız. Bakın p bir demiyoruz. Özellikle x yerine bir diyoruz. X yerine bir yazdığımız zaman da aslında bize sorulan soru p beş kaçtır olmuş oluyor. Şimdi burada dikkat ederseniz x yerine x küp yazılmış px polinomunda. O zaman burada x'lerin bütün kuvvetlerinin üçün katı olması lazım. E baktığımız zaman burada sekizinci kuvvet ve yedinci kuvvet var. E bunun olması mümkün değil. Çünkü px bir polinom ise x'in kuvvetleri doğal sayı olması lazım. Burada da x yerine x küp yazdığımız zaman yine x'in kuvvetlerinin üçün katı olması gerektiğini söylemiş oluyoruz. O zaman a'nın iki olması lazım. A'ya iki yazdığımız zaman da b'nin bir olması lazım ki bu ifadeler yok olsun. E, o zaman px küp ifadesi, bunları sıfırladığımız zaman beş x üzeri dokuz, a'ya iki, b'ye de bir yazacağımız için artı x küp olacaktır. Buradan da px'i bulmak istersek x küp yerine küp kök x yazabilirsiniz. Yani beş x küp artı x olarak px'i de bulabilirsiniz. Tersten de düşündüğümüz zaman x yerine x küp yazdığımız zaman bakın yukarıdaki ifade geldiğini görebiliyorsunuz. Bize de p beş soruluyor arkadaşlar. X yerine beş yazdığımız zaman e, burada beş çarpı beş üzeri üç artı beş gelecek. Buradan da yüz yirmi beş kere beş altı yüz yirmi beş, beş daha e, altı yüz otuz olarak şurada yazalım. Cevabımızı bulmuş oluruz. Dokuzuncu sorumuz bir polinom eşitliği sorusu arkadaşlar. X kare eksi x eksi dört eşittir ax çarpı x eksi iki artı bx çarpı x artı iki ve c çarpı x kare eksi dört eşitliği sağlandığına göre a çarpı b çarpı c değeri kaçtır diye sorulmuş. Burada arkadaşlar baktığımız zaman x karenin katsayısı gördüğünüz gibi bir. Bu taraftan da yani sağ taraftan da x kare gelen terimleri bulalım. Buradan ax kare gelecek, bx kare gelecek ve cx kare gelecek. Yani biri ben a artı b artı c'ye o zaman eşitleyeceğim. Aynı şekilde x'in katsayısı burada eksi bir. X'li ifade gelen terimlere bakalım. Buradan eksi iki ax gelecek. Buradan da gördüğünüz gibi iki bx gelecek. Bu taraftan gelen başka bir ifade yok. O zaman eksi bir eşittir eksi iki a artı iki b olacaktır. Aynı şekilde sabit terim de buradan eksi dört geliyor. Sabit olarak da buradan sadece eksi dört c gelecek. Yani eksi dört eşittir eksi dört c olacak. C de buradan bir olarak bulunur. C'yi bir yazdığımız zaman a artı b'nin sıfır olduğunu görebiliyorsunuz.
A artı B sıfır ise eksi iki A artı iki B de eksi bir'di. Buradan A ve B'yi bulabiliriz. Yukarı iki ile çarpalım. Taraf tarafa toplayalım. E, buradan dört B eşittir. Sağ taraftan da eksi bir geldi. B buradan eksi bir bölü dört geliyor. Toplamı da sıfır da A artı B'nin. E, o zaman A da bunun toplama göre tersi, yani bir bölü dört olur. A yerine bir bölü dört yazdık. B yerine eksi bir bölü dört yazdık. C'yi de bir bulmuştuk. E, bunları çarptığımız zaman eksi bir bölü on altı olarak buluruz. onuncu sorumuz Px üçüncü dereceden bir polinom olmak üzere P bir, P iki, P üçün sıfır olduğu verilmiş. E, arkadaşlar burada sorunun devamına geçmeden önce şunu söyleyebiliriz. E, bu üçünün sonucu sıfırsa bir, iki, üç polinomun kökleri diyebiliriz. Yani polinomda mutlaka bir sıfır yapıyorsa x eksi bir çarpanı vardır. Aynı şekilde iki sıfır yapıyorsa x eksi iki, üç sıfır yapıyorsa x eksi üç çarpanı vardır. Üçüncü dereceden bir polinom olduğu için arkadaşlar başka x'li bir ifade yoktur. Sadece bir baş katsayı vardır diyebiliriz. Yani polinomu da bu şekilde elde etmiş oluyoruz. Sorunun devamına geçelim. Px artı iki polinomunun x eksi iki polinomu ile bölümünden kalan on iki denmiş. Burada da bölen polinomunu, yani x eksi iki sıfır yapan değeri x yerine getirip yazıyorum. Yani P dört olmuş oldu. P dört de on iki olarak verilmiş oldu. P dört on iki. Bakın buradan P dördü kullanarak A'yı bulacağız. Sonra da en son soruda bizden istenen kısmı bulmuş olacağız. Soruda bizden ne istiyor ona da bakalım. Px eksi iki polinomunun katsayılar toplamı demiş. Katsayılar toplamı dediğimiz zaman x gördüğümüz yere bir yazıyoruz. X yerine bir yazıyoruz. Şunu özellikle vurguluyorum. P bir değil, x yerine bir yazıyoruz. Yani bize sorulan soru P eksi bir kaçtır? P dördü kullanarak A'yı bulacağım önce. X yerine bir dört yazıyorum. Şöyle yazdım. P dört on iki idi. Şunun sonucu on iki. Yazalım. A çarpı üç çarpı iki çarpı birin on iki olması gerekiyor. Buradan A'yı iki olarak bulmuş oluyoruz. Yani altı A on iki ise A'da buradan iki geliyor. Yani Px polinomu şuraya daha geniş bir yere yazalım. iki çarpı x eksi bir çarpı x eksi iki çarpı x eksi üç oldu. Bizden istenen de p eksi bir'de x gördüğümüz yere son olarak eksi bir yazıp cevabı bulacağız. iki çarpı eksi iki eksi üç eksi dört, bunları çarptığımız zaman cevabımızı eksi kırk sekiz olarak buluruz.
on birinci sorumuz Px bir polinom x artı iki çarpı Px x kare eksi ax eksi sekiz olmak üzere Px artı üç polinomunun x eksi dört polinomu ile bölümünden kalan kaçtır diye sorulmuş. Bakın x eksi dörde böldüğümüz için bunu sıfır yapan değer dört. Bunu getirip x yerine yazıyoruz. Aslında bize sorulan soru P yedi kaçtır? Tabii P yediyi bulmadan önce burada bir a bilinmezi var. Onu bulmamız lazım. A'yı bulabilmek için e, sol tarafı sıfırlayan değeri x yerine yazarsanız, yani x yerine eksi iki yazdığınız zaman sol taraf sıfırlanır. sıfır eşittir. X yerine eksi iki yazdığımız için dört artı iki a eksi sekiz olur. Buradan da iki a eşittir dört olur. A'yı buradan iki olarak buluruz. A'yı iki olarak yerine yazalım. Şimdi artık P yediyi bulabiliriz. P yediyi bulmak için x gördüğümüz yerlere bu sefer yedi yazacağız. yedi yazıyorum. dokuz çarpı P yedi eşittir. yedinin karesi kırk dokuz. iki kere yedi eksi on dört gelecek. Eksi sekiz. Bu taraf yirmi yedi geldi. dokuzu neyle çarpalım? yirmi yedi olsun. Demek ki P yedinin buradan üç olması gerektiğini buluyoruz. on ikinci soruda bir eşitlik verilmiş arkadaşlar. Bunun dışında Px eksi bir polinomunun sabit terimi eksi altı denmiş. Sabit terim deyince x yerine sıfır yazıyoruz. Bunu da özellikle vurgulayalım. P sıfır değil, x yerine sıfır yazıyoruz. Yani x yerine sıfır yazdığımız zaman demek ki P eksi bir eksi altıymış. Aynı şekilde Qx artı bir polinomunun x artı iki ile bölümünden kalan sorulmuş. Bakın neye bölüyorsak onu sıfır yapan değeri yerine yazıyorduk. Yani x yerine eksi iki yazmamız gerekiyor. X yerine eksi iki yazdığımız zaman da demek ki bize sorulan soru q eksi bir kaçtır? Şimdi baktığımız zaman arkadaşlar bu tür sorularda Px'i ve Qx'i bulma ihtimalimiz yok. O yüzden bu soruları ayarlı sorular diyoruz. Yani mutlaka bu verilen değerler üzerinden bir soru sorulmuş olması lazım. Burada x yerine öyle bir değer yazalım ki hem p eksi bir gelsin hem de q eksi bir gelsin. E, baktığımız zaman x yerine bir yazdığımız zaman hem p eksi bir hem de q eksi bir geliyor arkadaşlar. P eksi bir eksi iki bölü iki çarpı q eksi bir eşittir. X yerine bir yazmıştık. Şöyle birleri yazalım. E buradan da iki artı beş artı bir gelecek. P eksi birin eksi altı olduğu soruda verilmişti. Yerine yazıyorum. Eksi sekiz bölü iki tane q eksi bir eşittir sekiz geldi. Buradan da sekizleri sadeleştirelim. bire eksi bir geldi. Evet, eksi bir eşittir iki tane q eksi bir oldu. Buradan da q eksi bir eksi bir bölü iki olarak bulunur.
Sorumuz derece mantığında hazırlanan bir soru. Px ve Qx polinomları var. Derece Px eşittir derece Qx, o da beşe eşit olarak verilmiş. Buna göre Px eksi Qx polinomunun derecesinin alabileceği değerler toplamı soruluyor bize arkadaşlar. Burada her ikisinin derecesi beş olduğu için çıkardığımız zaman yine derece beş olabilir. Örnek verelim. Px'te iki x beşli bir ifade olsun. Qx'te de x üzeri beşli bir ifade olsun. Çıkardığımız zaman yine x üzeri beşli bir ifade gelecektir. Yani derece beş olabilir. Bunun dışında baş katsayılar aynıysa, yani bunda da mesela iki x beş olsun. E, o zaman iki x beşten iki x beş çıkardığımız için burada x beş terim e, gidecektir. Bir sonraki terim kalabilir. Yani mesela x dörtlü terim olabilir o da. O yüzden e, derece beş olabileceği gibi dört de olabilir ve bundan daha küçük derecelerde doğal olarak olabilir. Yani sıfıra kadar gider bu. Alabileceği değerler toplamı diyor. Bu değerleri de topladığımız zaman cevabımız on beş olarak bulunur. Dördüncü sorumuz Px x küp artı üç x, Qx'te üç x kare artı bir polinomları verilmiş. Hx polinomu da Px'te Qx'in toplamı şeklinde verilmiş. O zaman Hx'i burada yazmak istersek e, azalan kuvvetlere göre yazıyorum. üç x kare artı üç x artı bir olarak bulunur. Px ve Qx'e toplayarak yazdım. E, bu açılıma dikkat edersek arkadaşlar bu x artı birin küpünün açılımıdır. E, bize h x kare eksi bir soruluyor. Yani x gördüğümüz yere x kare eksi bir yazmamız lazım. X gördüğümüz yere x kare eksi bir yazıyorum. X kare eksi bir artı bir üzeri üç geliyor. Eksi bir artı bir gitti. Buradan da x karenin küpü geldi. Buradan da cevabımız x üzeri altı olarak bulundu. on beşinci sorumuz Px x küp artı ax kare artı bx artı c polinomunun x kare artı bir polinomu ile bölümünden kalan üç x artı iki olduğuna göre b eksi iki c artı iki a değeri kaçtır diye sorulmuş. Arkadaşlar polinomda bölen mantığını e, burada bir kısaca bir özetleyelim. Px'i e, Qx'e böl, bölelim. Bölüm bx olsun. Kalan da kx. Bunun sağlamasını yazarsam ben buraya px eşittir qx çarpı bx artı kx olacaktır. Yani burada aslında x kare artı bire bölmesi demek qx'in x kare artı bir olması demektir. Kalan da gördüğünüz gibi üç x artı iki oluyor. İşte arkadaşlar biz bölen polinomunu, yani şurayı sıfırladığımız zaman otomatikman, yani şurası komple sıfır olacağı için direkt kalan polinomunu elde etmiş oluyoruz. O yüzden biz bu tür sorularda bölen kısmını sıfır yapacak değerleri yerine yazıyoruz. Yani burada da x kare gördüğümüz yere eksi bir yazmamız lazım. Yani x yerine bir şey yazmayacağız arkadaşlar. X kare gördüğümüz yere eksi bir yazacağız. E, polinomu da ona göre düzenliyorum ben. X küp yerine x kare çarpı x yazdım. Artı ax kare.
artı bx artı c şeklinde yazdım. X kare gördüğümüz yere eksi bir yazıyorduk. Eksi bir, eksi bir. Buradan da eksi x eksi a artı bx artı c. X karenin eksi bir yazınca kalan direkt geliyordu arkadaşlar. üç x artı iki geliyordu. Buradan bakın dikkat ederseniz eksi x var, bx var. Burada da üç x var. Demek ki b buradan dört olmalı. B'yi dört bulduktan sonra da eksi a ve c kaldı sabit terim olarak. O da ikiye eşit. Yani b dört olacak. Eksi a artı c de iki olacak. Burada yerine yazarsak b dört. Bizden istenen burada eksi iki c artı iki a gördüğünüz gibi. Yani burada bulduğumuzun eksi iki katı. Bunu da eksi iki ile çarptığımız zaman her iki tarafı şöyle her iki tarafı eksi iki ile çarptığımızı düşünürsek iki a eksi iki c eşittir. Eksi dört geldi. Yani burası da dört eksi dört sonucumuz da sıfır olarak bulunur. on altıncı ve son sorumuz Px polinomu x üzeri beş eksi üç x dört artı altı x küp eksi on sekiz x kare artı iki x artı dört polinomunun x eksi üç polinomuna bölümünden kalan sorulmuş. Yine aynı mantıkla hangi polinomu bölüyorsak onu sıfır yapan değeri x yerine yazıyoruz demiştik. Yani x yerine üç yazdığımız zaman çıkan sonuç bize soruluyor aslında. P üçü bulmaya çalışıyorum. üç üzeri beş eksi üç çarpı üç üzeri dört artı altı çarpı üç üzeri üç eksi on sekiz çarpı üç üzeri iki artı iki çarpı üç artı dört olarak yazdım. Bakın üç çarpı üç üzeri dört üç üzeri beşe eşit olduğu için bunlar götürüyor. üç üzeri üç yirmi yedi, yirmi yedi kere altı yüz altmış iki yapar. on sekiz kere dokuz da yüz altmış iki yapar. Bunlar da birbirini sıfırladı. iki kere üç altı artı dört. Buradan da cevabımızı on olarak bulmuş oluyoruz.